Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Hepinize güzel, mutlu bir pazar akşamı diliyorum. Bugün yirmi bir günde parayla barış çalışmasını lütfen birçoğunuzun uygulamasını ve hayatınızda gözlemlediğiniz değişiklikleri yorumda belirtmenizi istiyorum. Ben uzun süredir uyguluyorum ve hayatımdaki değişimlerin o kadar çok farkındayım ki ve bu değişimi kolektifle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Ve lütfen her gece uyumadan önce yirmi bir gün boyunca dinleyerek parayla olan etkini, bakış açını değiştirerek hayatının nasıl bir düzene gireceğine şahit olmak istiyorsan lütfen son eklediğim, e, olumlamaları dinlemeyi gece yatmadan önce unutma. Şimdi seni bugün düşündü mü? Beni bugün düşündün mü? Bir bakalım ne diyecek. Şimdi beşinci çakra kartı baş melek Gabriel'la açtık. Bu kart bize der ki aslında sana bir şeyler söylemek çok istedi. Şimdi içinde sakladığı, konuşmak istediği veya söyleyemediği cümleler olabilir bu kişinin. Bu seni düşündüğünün ve içsel bir iletişim kurma arzusunun zaten habercisi. Özellikle keşke konuşabilsem temalı bir düşünceyle aslında çok fazla seni anmış diyebilirim. İç dünyasında iyileşme süreci çok fazla yaşıyor bu kişi şu anda. Belki eski yaralarıyla yüzleşiyor. Belki de seni düşündüğünde kendi hataları ya da pişmanlıkları üzerine farkındalıklar yaşıyor. Ee, seni hatırladığında bu anı ona hem içsel bir sıcaklık hem de bir sorgulama getirmiş olabilir. Yani bu düşünce sadece bir anlık değil, onun ruhuna dokunan bir durum diyebiliriz. Şimdi bu kart çok kritik. Bir kere eli kolu bağlı. Yani seni düşünmüş ama bununla ne yapacağı konusunda bir kitlenmişlik var burada. Harekete geçememe durumu. İçinden geçen şeylere eyleme dökme cesareti yok gibi. Hani bu pasiflik bilinçli bir e, uzak duruş değil de daha çok içsel sıkışmışlık. Sanki bir şey yapsam iyi olurdu ama diyen bir iç ses var burada. Yani bu kartlara baktığım zaman evet seni düşünmüş ancak bu düşünce sadece yüzeysel değil, içinde konuşma arzusu, ruhsal bir şifa ihtiyacı da var ve harekete geçememe durumu söz konusu. Yani seni düşündüğü anda bile içsel olarak bir şeylere bile boğuşuyor sürekli. Sürekli kafada boğuştuğu bir durum var. Hem duygusal hem de ruhsal bir sorgulama hali söz konusu diyebiliriz bu kişi için. Uyumlandıysanız alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu, huzurlu bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.